Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Gündeme gelen teklifler, sonuçlanan teklifler var. Bunların detaylarını incelerken genel kriptodaki son durum, dipten satın alın iddiaları bulunuyor. Bunları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Video detaylarından önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Fikir, soru ve önerileriniz varsa bizlere de aktarırsanız yorumlar kısmında seviniriz. Luna Classic'te beklenen 4.06 fiyat bandı tabii ki bulunuyor ancak fiyatlar 4.05'lere kadar düşmesi durumunda olduğu için bir panik havası gündemde. USTD teklifi bulunuyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere gündeme gelen yeni teklifler ve soru işaretleri var. Hızlı bir şekilde bunların detaylarına bakalım. LUNC doğrulayıcıları tarafından güçlü bir şekilde reddedilen USTD önerisi tekrardan oylamaya açıldı. Bu da tabii ki büyük bir tepki görmeye ve tekrardan oylamaya açılmasını anlamsız bulunan tavırlar alındığını görebiliyoruz. Bu bazı doğrulayıcılara göre pozitif bir durum olsa da ortak bir karar belirli bir oylama süresine göre alındığı için fikir ayrılıkları tabii ki oluyor arkadaşlar. Bütçe 4 milyar adet LUNC'u aştığını ve burada yine yakımların unutulmaması gerektiğini ve risk olacak olası riskin alınmaması gerektiğini düşünen doğrulayıcılar buna tepki gösterdiğini görebiliriz. Hayır olarak reddedilmişti zaten. Ekstra olarak kabul eden iki önemli teklif var. Baktığımız zaman arkadaşlar Terra Classic IBC V2 ve Cosmos SDK versiyon 0.53x yükseltmesi gerçekleştireceğini, Cosmos ekosistemin tekrardan bağlantılarının aktif edilmesi, Orbit Labs'in çalışmalarından onay çıkılması ve yükseltmenin en kısa sürede gerçekleşecek olması ile birlikte önemli beklenti bulunuyor. Kilitli olan toplamda 27.4 milyon USD Classic ve 959 milyon LUNC'a erişim sağlanacak olması yatırımcılar tarafından büyük bir beklenti içerisinde, ancak fiyatlara tabii ki büyük bir etkisinin olmasını bizler beklemiyoruz arkadaşlar. Ekstra olarak baktığımızda tabii ki doğrulayıcıların çoğundan pozitif bir şekilde alınarak oylamalar geçmiş. OKX borsasında LUNC USD Classic spot işlem çiftlerinde 29 Eylül'de delist olacağını söyleyebiliriz. Geçtiğimiz zamanlarda tabii ki margin işlemleri delist olmuştu. Şimdi de spot işlem çiftleri delist olacağı bakıyor. USD Classic'te de son zamanlarda yakım oranlarının arttığını görüyoruz. Son 5 günde 1 milyon üzerinde USD Classic yakımı gerçekleştirildi. Bu da tabii ki USD Classic bazlı ufak ufak pozitiflikler diyebiliriz. Genel kripto piyasasına bakacak olursak arkadaşlar, fiyatların özellikle 109.000 bandının üzerinde tutunması, dalgalanması bizler için değerli ve önemli olacak. Bu bantlar kritik. FED taraflı faiz indirimi beklentileri var. Trump ve Trump'ın oğlu tarafından önemli kripto açıklamaları var. SEC'in ETF açıklamaları, ETF beklentileri genel kripto piyasasında sürmeye devam ediyor. Bunlar da bizler için önemli ki baktığımız zaman ABD Başkanı Donald Trump'ın oğlunun da arkadaşlar gündemimize gelen açıklamaları mevcut durumda. Burada Tekrardan dipten satın alın açıklamaları ile birlikte 124 bin bandı ilk olarak hedef ve ardından bunun yukarı yönlü hareketliliği ve ATH beklentileri olsa da yine 100 bin altı senaryosu da bizlerin gündemine gelen iddialardan, söylentilerden bir tanesi. Yine dediğimiz gibi Fed, Trump, SEC taraflı gelişmeleri sıkı bir şekilde takip ederek son dakika haberleri, son dakika gelişmeleri olarak bizler sizlere sunmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu like atmayı, fikir, öneri ve sorularınız varsa bizlere bunları paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.